Yine böyle yediden yetmiş yediye bir hastalık, eskiden yaşlılık hastalığı olarak bilinirdi fıtık. Onun da yaşı düştü. Hepimizde olabiliyor, birden olabiliyor ama ameliyattan da çok korkulabiliyor. Siz mesela hangi durumlarda ameliyat dersiniz bel fıtığında?
Bel fıtığında eğer hastanın ağrısı kalçasının içini, onların anlattığı şekilde söyleyeceğim, matkapla bıçakla oyuyor gibi arka taraftan ayağına doğru inen bir ağrısı varsa, beraberinde ciddi bir nörolojik defisit adını verdiğimiz kuvvet kaybı, duyu kaybı varsa, lumbosakral M R dediğimiz bel M R'ında da gerçekten onu izah edecek bir fıtık varsa, evet bu hastaya cerrahi gerekebilir. Böyle bir ağrı var, M R'da fıtık görüntüsü var ama hastanın herhangi bir kuvvet kaybı, duyu kaybı yoksa bunlara medikal tedavi dediğimiz ilaç tedavisi, fizik tedaviyi öneriyorum. Hı hı. Eğer geçmiyorsa o ağrı öyle bir ağrı ki Cansu Hanım, ölüm bundan iyi dedirten bir ağrı.
Aa.
Özellikle seksen yaşında, yetmiş beş yaşında, yetmiş yaşında gelen hastalarımız oluyor. Bunlarda dört dörtlük cerrahi. Belde M R görüntüsünde büyük bir fıtığı veya dar kanalı var. Bacağa vuran ağrısı var, kuvvet kaybı var, ayakta bir dakika duramıyor, beş on metre yol yürüyemiyor. Ameliyat kararı verdiğinizde çocuklar, torunlar, gelinler aman bu yaşta ameliyat mı olur? Kaç yaşında ya masada kalırsa? Hastanın verdiği cevabı söyleyeyim. Bu acıyı çeken benim. Dayanamıyorum. Ameliyat masasında ölmek benim için kurtuluş. Biz insanları öldürmek için ameliyat masasını almıyoruz. Ağrıdan kurtarmak için.
Allah korusun.
Ama o yaş grubunun elbette diğer yaş gruplarına göre bir riski var. Kardiyoloji uzmanı ve anestezi uzmanı dört dörtlük takip ettikten sonra o riski en aza indiriyorsunuz. Bu ağrı gerçekten insanı intihara götürecek kadar bir ağrı eşliğinde.
Bir taraf